Yalandan iki bir şöyle videomuz olmasın mı?
Ben şu an tripten tribe gireceğim. Sinirim felaket bozuldu ya.
Çok güzel oldu bu arada. <laughs> Sen niye sürekli köpük sürüp duruyorsun?
Çünkü toparlayamadım.
<laughs> Beş saattir maşa yapıyorsun, evet.
Boku bokuna bir saat maşa yaptım ya.
Ben de böyle e, cadı olacağım derken yanlışlıkla lararaj oldum. Neyse.
Kömür dedim.
Halloween'e hazırlanıyoruz bu arada, fark etmediyseniz. Daha yapıyoruz, bitmedi. Ama
Ya dudağımdaki zaten lips, e, lip stain.
<laughs> lip sync.
O yüzden mor değil yani aslında, <laughs> kırmızı olacak o da.
Ya bitince görüşürüz. Çok tatlı oldun. Üstüne ağzıma da böyle akıtan kanlar ekleyeceğim.
Biz de o.
Buralarıma da ekleyeceğim. Bakalım. Onun kanal konseptine uymadığı için benim kanalıma atıyoruz bu adları.
Benim kanalın takipçileri şu an. Ben sadece çünkü arkadaşlar kahve içelim, <laughs> kitap okuyalım.
Et, et, et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Aşağıya Tehdit. Böylelikle ilişkimi kestim.
Evet.
Ağlamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
I D'yi kaçırıyoruz ama. Birazcık geç kaldığımız için <laughs> kostüm yarışmasını kaçırdık.
Biz etkinliğe geç kalacağız. Bir kere guest olarak geleceğiz.
<laughs> I D'yi kaçırdık.
Çok önemli bir lafım var.
Bir de Ricardo beni görüntüler diyor.
Yalnız. Oh baby, baby.
Britney Spears oldu.
Hello.
The fine day. Ama çok tatlı.
Şeyden depresyondan çıktım. Hocaları boşadıktan sonra.
Ben senin kocanı yedim.
Ay afiyet olsun aşkım.
O yüzden. <laughs>
Aa, Ecel gelmiş.
Vallahi. Yalnız onu çektiğim fark etmesin.
Oraya gideceğini düşünemedim.
Elinde ne deniyordu ona?
Bunu yoklasalar
Pa- panço?
Um,
bulmazlar değil mi?
Paço?
ne? Kafasındaki mi?
Elindeki aletin adı. Pa- çapa.
Ha şey, e, <laughs> Japon değildi. O kadar çok saçma şey söyledim ki kafamda söyleyeceğim şeyi unuttum.
Çapa değil.
Adı neydi? Azrail'in. Azrail'in elindeki.
Ee, tırpan.
Çıpan.
Tırpan.
Tırpan.
Çıpan ne?
Melo nerede?
I just wanted to do that.
Kameraları kapatın. Cut the cameras.
Ay kamer kamerayı kapat.
Gerçekten
Birlikte.
Evet.
Hi. Vloguma merhaba de. Ciao. Ortam çok güzel. Herkes çok güzel giymiş ama biz gidiyoruz şu anda. Çünkü yağmur yağdı ve yerler çamur. Herkes çok güzel olmuş. Feder mi? Güzel günlerin hatırına aşk her şeyi affeder mi? Gitmiyoruz, al gerçek.
Ate that by the way. Bu yürek ağır bana. Sevgin öyle uzaklarda, nefes alsan da. Sesi buradan daha iyi duyuluyor ama.
Valla burası daha iyiymiş. Öyle burada partilerdik abi.
Bizim parti hala bitmedi tabii.
Of course.
Ee, yeni bir yer bulduk kendimize. Daha önce hiç gelmediğimiz bir yer.
We don't wanna go home today.
Gerçekten ben şu an çok rahat.
Ben gel evet ya yemin ederim kanka bizim buna ihtiyacımız vardı.
<laughs> Evet gerçekten.
Yeter ya. Yeter ya.
Benim bu tiple ama gidecek oluşum. Tehdit para fareleriyle ilişkimi kesti.
Ya manifest çalıyordu ya.
<laughs>
Şu kılık arkada müzik. <laughs>
Neyse ya. Eve geldik. Nihayet saat kaç öğrenebilir miyiz?
Dört kırk.
Ama çok güzel bir gündü.
Yeah.
<laughs> Günü tamamlayalım artık. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
<laughs> İyi geceler.
<laughs> Son hamlemi yapıp yatıyorum.
Buyurun.
Okay.
Menemen yaptı, patates yaptı, lavaş yaptı. Bu kız daha ne yapsın?
Yakın çekim alabilir miyim? Bu da ben. <laughs>
Hi guys. İkinci gündeyiz.
Ben çok saçma duruyor.
<laughs> Telefonum kapalı iki gündür. Şarj aletimi unutmuşum çünkü.
Yine de hayatta kalmayı başardın. Gurur duyuyorum seninle.
Evet, demek ki telefonsuz da yaşayabiliyormuşum.
Evet.
Ne oldu lan? yirmi saat ekran süresi diyordunuz. Ne oldu?
Koydum.
<laughs> Koyduk buna. O yüzden videoyu ne zaman editleyebilirsem, telefonum ne zaman açılırsa o zaman hızlıca atacağım. Demek istediğim bir şey var mı?
Saçımla donum aynı renk. Bu kadar. Görüşmek üzere.
Saçları hakkında yorum alabilir miyiz bu arada?
Evet.
Çünkü mükemmel oldu.
Düzgün göründüğü video var mı ya? Burada?
<laughs> Buluruz, editleriz.
Bununla yorumlanmayayım ne olur.
Whiplash videosunu koyarım ben araya. <laughs> Çok güzel oldu ama.
Gariban whiplash.
O sırada benim saçlarıma koyayım. Bu olayı çok seviyorum ya. Oraya toka takmayı.
Çok yeah.
Değil mi?
Saça verdiği freshlik hissi ya.
<laughs> Gerçekten. O zaman görüşürüz diyelim. İnşallah.
Görüşürüz, bay bay.
Bye. Hi guys. Derinin baltası.
Sen dersinden yapamamıştın.
<laughs> Pastel boyayla mı boyadın?
Hello.
Eline bulaşacak bu.
Yes ma'am.
Bulaşıyor bu arada.
O zaman şuraya koymasanız olur.
Arkasında boya var mı?
Gümbür dedim.
Ha. Çift taraflı çalışmış.
<laughs>
Yoğun bir çalışma.
Britney Spears work bitch olduğu için
Profesyonellik deyince.
Yeah.
gelmiyor. <laughs> Ben çalışıyorum.
Akademi kadın.
Britney akademiye dönmeye karar verdi.
<laughs> Ama bugün de yine Britney havam var. O tatlılık
Aa, benim o ruhumda var. Ben bir Britney kızıyım.
Tabii oğlum.
<laughs> Bir süre daha dans alabilir miyiz ya kameralara?
Ama normale göre
<laughs> Hayat
Hayat biraz
hayat biraz
biraz hızlı
hızlı gidiyor.
hızlı gidiyor.
gidiyor. O zaman biz transition videomuzu çekip gelelim.
Şeyi gördünüz mü?
Hayır.
E, <laughs> Yazar.
<laughs> Arkadaşlar parti iptal olmuş.
Şu an.
Peki sebebi nedir öğrenebilir miyiz?
Falan da gidecekti. Yasal
Nasıl ya?
Son dakika.
Bugüne mi
Bir şey diyeyim mi?
Ya değil mi?
bırakmışlar amına koyayım?
Bak.
Bugün mü?
Hayır, bunu nasıl iznini alamamış?
Ya hayır, benim şu an bir kere
Zaten parti düzenleme bir mekandasın.
Evet.
heveslendim Halloween'a ya.
Hayır
Birkaç saat oldu daha hevesleneli ya.
Ya amına kanka şaka mı amına?
işte her şey belirlemişsin. Bilet dağıtmışsın.
Gidemiyorum yine.
Millete
Gidersin,
Kanka gideceğiz.
bilet dağıtmışsın.
sakin ol.
Sen beni
Şu an mı gerçekten?
Şu an bana eşliği ver bana.
Aa bu arada görüntülendi mi?
Efendim?
Çek.
Son dakika.
Evet.
Kanka kameran sil kanka.
Allah'tan bu arada erken geldim de haber verdim. Mal gibi giderdim.
<laughs> Kanka sil kameranı.
Biz de acele ediyoruz hazırlanalım diye.
Kapatıcı mı sürdün Allah için?
gerçekten ya.
Böyle.
Çünkü ablam bana bir
Kanka
Ya puslu kamera.
de şey demediği için hani net biz işte şunlarla gideceğiz
dökme.
Ekranım çıktığı için öyle.
falan demedi bana hiçbir şey ablam. Ben sadece bilet verdim.
Oradaki ekran çıktı kalktı, o yüzden silemiyorum yani
Bakarız dedi ablam <laughs> sadece.
Kanka sonra bir ekran alalım mı?
elimde.
Ya çıldıracağım ya.
yüz lira oldu. Alamıyorum.
Ama yani ciddi salaklık
<laughs>
Ay yüz lira değil kız, üç yüz
bu arada bu.
Partiye veriyorum o parayı.
lira falan.
üç yüz mü?
Hı hı.
Kız nerede üç yüz?
Ucuzu.
Yok ben ben geçen elliye taktırdım Sıhhiye'de.
Şeyde ben ben üç yüze taktırıyorum.
Hızlı koşunca her şey bedava arkadaşlar. Yeterince hızlı koşmanız gerek.
<laughs> Partisi yok mu bugün de ya?
Hatırlasam beyaz şey pembe
Dün de amına şu an eski şu
Ya.
En azından son çare Mirador var amına koyayım.
an ne yapıyorlar biliyor musun? Ajda Ender konseptli Cadılar
Gördüm.
İnşallah bir yerde kullanırım.
Bayramı.
Of.
Kullandım gerçi doğru ablamın partisinde kullandım.
Kanka bence sen de Ajda Ender olmalıydın bu sarı saçınla.
Arkadaşlar ben bayıldım şu an.
I still can be.
Evet, gömlek
Ay
Saçın çok iyi duruyor.
tişört giyeceğim.
Kanka cool olmak istedim
Böyle
<laughs>
ya.
tutursana saçını böyle.
<laughs> Şimdi Ayşe'den.
Ajda Ender yeterince cool bence amına.
Keşke yıkanmasaydım o
tutmaya, şu an tutmayacak. Ben bu makyajımı
<laughs>
zaman.
kullanacağım.
Zaten insanlar öyle, öyle şu an gece kulübünde gidiyor ya Halloween konsepti olduğu için.
Tabi tabi her yere gidebiliriz şu an hala.
Şey burada
Bıktım
Hayatımız bitmedi.
çalışmıyor ya.
hayattan ya.
Şansınızı sikeyim sizin, tamam mı?
Harbi.
Gerçekten ya.
Masal gelse göster.
Nereden bulacağım ya?
Pardon,
Yabancı değil.
<laughs> Harbiden ben olsam gelirdi belki de.
don don don. Hadi level C beş çalan bir yere gidelim.
Bir de ben de çağırmıyorum yani. Geldiğim an direkt
Level B beş Y B var. Bütün
Ne?
Bende var, bende var.
Türkiye'de var.
Bakamıyorum.
Level, level C.
Çıksın çıksın. Let's keep the
Evet.
İrem de on dakika önce
spirit.
Rujum kaldı.
şey demişti, zaten bu gidişle gidemeyeceğiz dedi.
Ben de <laughs> dedim ki olmadı evde olsun.
böyle de bir şom ağzılık.
Manifestlediniz amına. Ben gideriz demiştim. <laughs>
Böyle de bir şom ağzılık.
Senin taşakların ortama giriyor.
Son damana.
Harbiden.
Hayır abi, Melis'in İtalya'dan getirdiği balzamik sos bana.
Ha, balzamiko!
Ha, yes! Bir eksiklik var mı?
Beni direkt suçlama. Üstüne okusaymışım belki anlardım.
Herkes ilk fırsatta ona bok atıyor.
Ben de okumadım bu arada, sadece ıslak mendil pakette balzamiko.
Ben çıkamıyorum.
Ben kahve zannettim ilk başta.
<laughs> Forehead reveal.
Benim şu paket tasarımını görünce
Şey anladım. Korporatif şey var ya.
My little pony,
ben şu paketimi direkt ıslak mendil.
<laughs> Ya tarım.
little pissy, na na na.
Bunun üstüne kan eklemeyi düşünüyorum.
Bir yere kalmadı ama gözüm böyle gidiyor.
Ya ekranım
Somon biraz yüksek böyle.
Düşen gömleği düşünüyorum sana bu bahsettiğim.
Max bu kadar oluyor.
Ay. Ay.
Senin kendini göstermek için bekletiyorum beş saattir kamerayı. <laughs> Oh my god, look at that beauty.
Görünmüyoruz ki kamera.
Maalesef.
My star.
Bir dakika.
Garson.
<laughs>
Buna ne dedikodu yapıyorlar? Ne diyor oğlum ya?
Kanka dur, baltayı koymam lazım.
<laughs> Sansür.
<laughs>
Ben e, Chucky's Girl oldum.
<laughs> You know.
Ay.
For etiketledik ama söylemedim.
Yes, gizli etiket.
Aa, ben onu fotoğraf standı için kullanmıştım da.
Girl!
Lan yeter çıkın. Evimden çıkın lan.
Göstereydik.
<laughs> Çıkın evimden.
Kovuyor bizi.
Bir de çalışacağım.
Oh my god.
Unutacağını unut.
Ya bir şey mi? Hemen parti olunca gidiyoruz bir hacca gidelim desek gelmezsiniz abi.
Biz aa.
Kimse demedi şu an.
Baba.
Çevremizi ona göre seçtik.
Bak orada da beyaz giyebilirsin, anladın mı?
Bu kamera açınca Ezgi'nin bir espri yeteneği geliyor.
Filenin çorabı orada da giyersin içine.
Ben kıyafetlerimi şurada düşünüyorum.
Ha, normalde espri yeteneğim yok çünkü.
Hayır, sen normalde de komiksin. Açılınca ayrıca.
Bak biri bana desin ki çirkinsin desin şöyle ama var ya komik değilsin desin var ya <laughs> sinirim aldı.
Ekstra. Güzel, ağzına sıçar.
Benim felsefem de bu.
Sen de bütün... Senin
Period.
<laughs> Kanka şu kamerayı ciddi alamıyorum.
sizler yeryüzünden.
<laughs> Ya ekranım.
Bu blur efekti biliyor musun? Firdevs Hanım'a atıyorlar ya. Muhteşem yüzyılda.
Pizza.
Vallahi değiştireceğim ekranımı. Allah kahretmesin.
Har göç mü ediyor amına koyayım ya?
Bunu bir çalan partiye.
Kafayı yiyeceğim ya.
Sen ne getirdin o kadar yanında?
E, kıyafetlerim sadece.
Gerçek Pearl'ün bu kadar eşyası yok.
Yok bu arada anasından çalıyor entarisini de. Bir lore bırakabilir miyim? Ben ortaokulda e, koronun son işte bitiriş konserinde herkes solo yapıyordu. Ben ilk başta Zeki Müren söyleyecektim solo olarak. Sonra e, sonra başka birine verdi hoca o Zeki Müren şarkısını. Sonra dedi ki sana daha eğlenceli bir şeyler bulalım dedi. Ve bana ne şarkısını verdi biliyor musunuz?
Hı.
Entarisi Dım Dım Yer. Ve ben onu söyledim arkadaşlar.
Bizim C V kanka.
<laughs>
She's in shock.
Gerçekten.
Yani
Please let's go.
Bizim e, çıkarken elimize çöple tutuşturuldu.
Bizim evin kaderidir bu. Ev sahibi ya da misafir olman önemsiz. Evden çıkıyorsan o çöp sana verilir.
ben şey dinledim kanki bu arada. Hayatım bu kadar sıkıcı. Kanka beni öldürürler bunu söylersem. Söyleyeyim mi? Taylor Swift'in son albümünü dinledim de onunla ilgili yorum yap.
Ne?
Çok kötü. Gerçekten kötü. Ya ben dinlemedim ama bildiğim kadarıyla kötü.
Ya idare et.
Dur seni öldürmesinler, Erem'i öldürsünler.
<laughs>
Aa!
Kanka ya böyle...
Hemen kamerayı görünce hemen öyle.
Neredeyiz biz? Neredeyiz?
Üç
Az önce çevirdiğimiz senaryonun
Yağmur'un YouTuber'lığına patlıyorum.
<laughs>
senaryonun aynısını çevirmeliyiz şu anda.
Okey ben gireyim mi?
<laughs> Çünkü kamera açtım.
Aynı videoda on beşinci değişi bana bunu var ya.
<laughs> Evet.
Ya benim asıl üzülüşüm aslında kayıtta mıyız? <laughs> Benim burada asıl üzülüşüm şey zaten. Hani çok büyük umutlarla buranın tek böyle şey çıkış yolu olduğunu düşünerek geldim. Girdim içeri, içeride halay çekiyorlar.
Bu kadar anlam yüklemen sorun olabilir mi?
<laughs> Oh yeah.
Ya arkadaşlar yaşlandık.
Büyük şok ya.
Ne partisi ya?
Ay, ay, <laughs> aynı senaryo. Zaten sürekli partideyiz bu bir. Ya entertainment'dayız ve bu bizim ulaşamadığımız bir şey değil.
Yeah. I know, right?
Giremeyeceğimiz mekan yok, bir şey yok.
Yeah, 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 yeah.
Etkinlik desen gırla.
Yeah, yeah.
Bence şu an bunun buna evrilmiş olması bir işaret ve buna ihtiyacımız vardı.
Yeah, bugün de evren bizim dedi ki aa geldik.
Let's just do it. Foto, yani bak konseptimizi yaptık, kostümümüzü giydik, fotoğrafımızı, videomuzu çekildik, içeriğimizi çıkardık.
Daha
Yani sadece
Gelmişiz bu arada.
<laughs>
Ay.
kajun yememiz lazım şu an.
Evet. Öyle gittiğimiz yerde halay çaldığı için Kojuna geldik şu an ama burada daha güzel müzikler çalıyor.
Ben şurada düşeceğimi bildiğim için öne atladım.
Bak bak çalan şarkıya bak.
Kanka kötü bir hoş bulduk. Aa, Imagine Dragons.
Mesela.
Ya şuraya bir kere normal gelmişliğimiz yok.
Kanka bir şey diyeceğim. Çay ocağı var burada. Ya ben bugün tişört kaynattım. Hoşlandığım çocuğun sevgilisiyle birlikte buluşup bu tişörtü al, bu şey almak için yanına gittim.
Manitanın manitası.
Bunu otobüsü kaçırma uğruna bunu yaptım.
Ay harbiden. Ceket.
Makyajım için yani üç kişi falan uğraştık.
Yağmur bir kez daha üzüldü.
Şu detaylara geç kanki.
<laughs> Orada promosunu geçelim bari bir şey değsin hani.
Yani <laughs> Elise abla.
Bu kadar açık da beklemiyordum.
Yani gerçekten üç yıl hazırlanıp da
Yağmur'un kimliği bu arada.
Abi bak, benim gibi takılacaktınız.
<laughs>
İki haftadır.
beri heyecanlandıkça ve yıllar arttıkça bence gitgide <laughs> Halloween'e gitme ihtimali düşüyor.
Amerika'da bile bitecek yakında senin yüzünden.
Gerçekten.
<laughs> Gerçekten.
Çocuğum.
<laughs> Ama yok.
Neyse abla söyle.
Bence bu an çok değerli.
Çöpünü çek. Güneşini çek.
Neye? Hem.
Ne?
So, guys. Burada yazıyor olabilirdi.
Kanka bir şey diyeceğim. Buraya bir isim yazma hakkın var, kime yazarsın? Hayır ama şu an <laughs> evet.
<laughs> Tanıdığım biri mi olmalı yoksa?
Felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne?
Kızlar abi, ha bu olaya gelince abi. Vloğa devam.
Yaşamak isterdim.
Vloğa devam. Vlog.
Yalanların aktığı bir yerde susamak isterdim.
Ne? Vloğa devam. Vloğa
Seni olmadığın ülkelerde.
devam. <laughs> Saatlerimiz saat dördü bulmakta. I don't know what I just said. Biz hala partiliyoruz. Zaten. Vlogu kapatalım mı?
İki haftadır seni beş kişidir eve sokuyorum. Yağmur'un annesi ne olur beni dizlemesin.
Canım annem. Senin de kulakların çınlıyor mu?
Bir tık çok uzun süre yüksek sese maruz kaldım.
Bayağı. Ama en azından Level C beş çaldı.
Kapat da uyuyak.
Görüşürüz.